Hayvancağız zaten yürüyor ama ikide bir çubukla vuruyor. Vurmasan da yürüyor. Özellikle yük hayvanlarıyla helalleşmeli insan. Nasıl helalleşir? Onu düşünse, düşünsek daha doğrusu helalleşmeyi. Bu da Orduzu Köşebaşı mahallesindeki Köşebaşı Camii bin dokuz yüz elli altı yazıyor minarenin üzerinde. Yok, seni, seni görüntülemiyorum. Bir de şöyle şu cepheden alayım. Orduzu belediye önü. Çünkü e, benim batı tarafımda eski belediye binası vardı, yıkıldı. Şehit Candaş Kaplan Anadolu Lisesi.
Abi al sana.
Ne? Bir fotoğraf çeker miyim?
Aile Sağlığı Merkezi Orduzu. Evet, bunun yanında da eski belediye binası vardı. Bundan iki ay kadar önce yıktırıldı. O nedenle buraya belediye önü diyorlar. Evet, işte buraydı. Eski belediye binası buradaydı. Şehit Polis Candaş Kaplan Anadolu Lisesi. Orduzu'dayım. Çarşı başından Aslantepe'ye doğru gidiyorum. Orduzu Nadire Dernek İlkokulu ve Ortaokulu. Güzel bir yere yapmışlar. Çevresi hep bahçe. Yeşil. Bahçesi de geniş.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Okul açıldı mı eğitim öğretime?
Evet evet açıldı.
İki gün mü olacak?
Şey dokuz yok haftanın dört günü olması lazım. Çarşamba yoktur.
Evet.
dokuz on iki elli.
Nasıl şey, veliler gönderiyor mu? Hani veli isteğine bak bağlı kaldılar ya.
Bazıları göndermiyorlar hani.
Anladım.
Sıkıntılı olanlar göndermiyor.
Evet.
Siz e,
Ne dek?
Yapmayacak haşi.
Sabaha kalsın. Anca böyle ters çevir yenge. Bu böyle kalsın. Yenge. Bunu böyle güneşe çevirek sek hala da kurusun. Şöyle ve her mi çevir mi diyor.
Bas لها شو خليتها شو عشي قبل چیه بو خلا bir tane oraya serek. Çek.
Bunu ki güneşe gelseyse ki yaş yerler kurusun.
Bu kuru.
Neresi çek o yanı çek. Köşeye alalım.
Biraz ki bunu
Hayvancağız zaten yürüyor ama ikide bir çubukla vuruyor. Vurmasan da yürüyor. Özellikle yük hayvanlarıyla helalleşmeli insan. Nasıl helalleşir? Onu düşünse, düşünsek daha doğrusu helalleşmeyi.